Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayız. Bu geceki 21 Nisan 2022 tarihli NBA playoff maçları tahminlerini vereceğim ve yorumlarla, kısa yorumlarla beraber bu geceki maçları size sunacağım. Tabii ki bu gece playofflar devam ediyor. Gece olarak yine sırasıyla yine 3 tane maç, 3 tane playoff maçı olacak. 3 maçın da yorumu ve tahminleriyle karşınızda olacağız tabii ki. Dünkü videoda başlamadan önce bugünkü maçlara, bu geceki maçlara, dünkü maçlarda videoda 3'te 2 tutturduk. Yani öne çıkarttığımız ikili gelmiş oldu. 2M takımı Miami Heat ve Memphis kazandı. Enteresan bir sürpriz yaşandı. Phoenix, makine dediğimiz Phoenix, New Orleans Pelicans'ı enteresan bir şekilde kaybetti. Orada bir sürpriz yaşandı ama diğer maçlar gelmiş oldu. Tabii ki kazanan arkadaşları tebrik ediyorum ve bu videoyu da mümkünse bir 100 beğeniye çıkarsak, az kalmıştı, biraz beğeniler yükseldi. Teşekkür ediyorum tabii ki. Ama 100 beğeniye çıkartırsak seviniriz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Abone olmayan arkadaşlar da abone olsunlar. Bu playoff serilerinde seri olarak kazanıp ceplerini en azından biraz biraz doldurma şansı elde ederler arkadaşlar. Başlıyoruz bu geceki maçlarla beraber. İlk maçımız enteresan maçlardan biri. Onun üzerinde biraz daha fazla konuşacağım. Diğerlerini biraz daha az konuşma durumumuz var. Boston Celtics ile Brooklyn Nets maçı. Yani bu en çekişmeli eşleşme gibi gözüküyordu. Zaten ilk maçta da kendini belli ettirdi. Jayson Tatum son topla beraber bir sayıyla yenmeyi başardılar. Boston 1-0 öne geçti. Bu maçta tabii ki Kevin Durant'ı biraz biraz defansif olarak durdurmaya demeyelim de yavaşlatmayı başardılar. Özellikle Tatum'un defansı, Marcus Smart'ın iyi oyunu defansı, Derrick White'ın da iyi defansı, Jaylen Brown'un da iyi defansıyla beraber, Al Horford'un da iyi katkılarıyla beraber bir şekilde Kevin Durant'ı biraz yavaşlattılar ama Kyrie Irving'i tabii ki durduramadılar. Kyrie Irving eski takımına karşı da oynadığı için, onu orada hiç sevmedikleri için, yuhladıkları için o da cevap vererek fazla sayı atarak az kalsın maçı kazandıracaktı. Bu maçta ne olacak göreceğiz. Bu maçta yine aynı olaylar olacaktır. Kyrie Irving'in üzerine işleyeceklerdir. Kevin Durant'ı durdurmaya çalışacaklardır. Ama her maç Her maç aynı şekilde gitmez. Sonuna kadar neredeyse Brooklyn önde götürdü maçı. Sonda son topla beraber enteresan bir şekilde 0-6 saniye kalarak bir basket atarak Tatum'un basketiyle beraber şans eseri kazanmayı başaran Boston Celtics bu gece o kadar şanslı olacak mı? Ben emin değilim. Ben burada size önereceğim şey Brooklyn Nets'in galibiyetini almanız arkadaşlar. 2.30 orandan Brooklyn Nets'in galibiyetini burada alabilirsiniz. Kevin Durant yavaş yavaş bu seriye de ısınıyor. Bu maçta onu durdurmaları biraz daha zor olacak. İlk maçta biraz yavaşlattılar ama burada durduramayacaklar. Kevin Durant'ın da etkili oyunuyla beraber artı tabii ki Kyrie Irving her zaman şans bulsa 50 sayıda atmak isteyecektir Boston'a. O yüzden seyircisi karşısında da o yüzden bu akşam Kyrie Irving'den de fazla sayılar bekliyorum. O da iyi oynayacaktır. Tabii ki karşı tarafta Jayson Tatum var. Liderliğini yapıyor. İlk maçta da son topla beraber maçı kazandırdı. Jaylen Brown da etkili oynuyor. Defans olarak çok güçlü durumdalar. Onlar da kazanabilir. Ama ben yüksek orandan burada size Brooklyn Nets'in galibiyetini öneriyorum. 2.30 gibi güzel orandan deneyebilirsiniz arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince ilk ikili olarak Jayson Tatum 31 sayı üstünde atar ve Kyrie Irving 28 sayı üstünde atar. Bu iki oyuncunun kapışmasını göreceğiz. İkisi de üst baremleri çıkacaktır umarım. Onların üst baremlerini rahatlıkla alabilirsiniz. Ve ikinci ikilimiz ise Boston'da Al Horford 12 sayı üstünde atar. Kilit oyuncu şu anda Al Horford Boston'da. Robert Williams'ın yokluğunda Al Horford kilit rolde orada. Hem defans hem sayı olarak kilit rolde oynuyor. O da fazla sayı atacaktır. 12 sayının üstüne çıkacaktır. Ve Brooklyn'de ise Kevin Durant. Kevin Durant'ı ilk maçta biraz yavaşlattılar ama burada fazla yavaşlatamayacaklar ve Kevin Durant 30 sayının üstüne çıkacaktır. 30 sayının üstünü de Kevin Durant'ın oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada tarafa gitmek istemeyen üst bareme de gidebilir. Toplam sayı baremde 224 üstü de alabilir. Yani toplam sayı bareminin de üstünün de gelmesini bekliyorum bu kapışma sonrasında. Yine 224'ün üstüne çıkacaklardır. Geliyoruz ikinci maça. İkinci maçta enteresan güzel maçlardan biri olacak. Toronto ile Philadelphia 76ers. Philadelphia 76ers kendi evinde iki maçı kazanarak 2-0 öne geçti. Burada kısa değerlendirme yapacağım. Tabii ki özellikle Joel Embiid ve James Harden'ın faul atışlarıyla beraber, faul alışlarıyla beraber orada bir etkili bir üstünlük sağlıyorlar Philadelphia bu ilk iki maçta. Burada da tabii ki bu devam edecektir. Orada bir başka çare yok. Toronto'da zaten faul yapmayı seven bir sürü oyuncu var. Artı dediğim gibi Embiid de olsun, James Harden de olsun, Tyrese Maxey de Tobias Harris de faul almayı çok iyi bilen oyuncular ve bu faulleri yüzdeli atmayı da başaran oyuncular olduğu için tabii ki üçlüklerde ve ikiliklerde de beraber olurlarsa o ayrışmadan Philadelphia alıp maçı götürebiliyor. İlk iki maçta bunu gördük. Tabii ki ikinci maçta biraz daha zorlandılar. Ama bu maçta Toronto kendi evinde oynuyor. Muhakkak kazanmak zorunda olacak. Yani kazanması gerekiyor. Çünkü bu maçı da kaybederlerse artık neredeyse vedalarını etmeleri gerekecek. Tabii ki Philadelphia'da bu maçı bırakmayacaktır. Kazanmak isteyecektir. Burada size taraf bahsi önermiyorum arkadaşlar. İki taraf da gelebilir. Burada size üst baremini almanızı öneriyorum. 214 sayı üst baremini alabilirsiniz 1.70 oranından. Bu kapışmada Toronto'nun kendi evinde oynadığı kapışmada artık çaresi yok. Kazanmak zorunda olduğu için fazla sayılar atmak zorunda kalacak. Tabii ki Philadelphia'da ona karşılık cevap verecektir. Ve burada 214 sayı üst baremini rahatlıkla alabilirsiniz. Oyuncu üst baremlerine gelince Pascal Siakam 25 sayı üstünde atar ve Joel Embiid 32 sayı üstünde atar. Bu ilk ikili olarak size bunu öneriyorum. Joel Embiid ilk iki maçın dışında bu maçta biraz daha kendini zorlaması gerekecek. Biraz daha fazla dakika süre alması gerekecek. Eğer maçı kazandırmak istiyorsa ve daha fazla sayı atması gerekecek. Ve onları da atma gücü var. 32 sayı üstüne çıkacaktır. İkinci ikilimiz ise OG Anunoby 18 sayı üstünde atar ve Tyrese Maxey 18 sayı üstünde atar. Bu iki genç oyuncuyla birlikte geleceğin NBA'ni oluşturacak iki yetenekle birlikte ikisi de 18 sayı üstlerine çıkacaktır. Onların da üst baremlerini alıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz bu geceki 3. maça ve son maç olacak olan en geç saatte koymuşlar onu, Milwaukee Bucks Chicago Bulls. İlk maçta Milwaukee zorlanmadan, biraz zorlansa bile, biraz daha etkisiz kalsa bile yine de maçı kazanmayı başardı. Özellikle son çeyrekle birlikte tabii ki Chicago biraz onları zorladık. Bu kadar beklemiyorduk ama Chicago yine etkili oynadı ilk maçta. Burada da yine ikinci maçta da etkili oynamasını bekliyorum. Ama Chicago Bulls ne kadar etkili oynasa bile defansif olarak çok geride oldukları için bir de karşılarında bir Giannis Antetokounmpo var. Onu hiçbir şekilde durdurma imkanları olmadığı için işleri zor. Tabii ki orada DeRozan ve Zach LaVine formda değilse Vucevic iyi bir maç çıkardı ilk maçta ama DeRozan ve Zach LaVine'in düşük performansları maçı kaybetmelerine neden oldu. Karşı tarafta ise Brook Lopez etkili oynayarak maçı kazandırdı. Özellikle son çeyrekle beraber.
Burada Milwaukee yine kazanacaktır ve sonucu burada 2-0'a getirecektir. Kendi evindeki performansıyla birlikte 2-0'a çekecektir sonucu. Yine zorlanmasını bekliyorum. Chicago Bulls yine etkili oynayacaktır. Ama Milwaukee bu maçı bırakmaz. Antetokounmpo biraz daha üst seviyede oynayabilir. Bu maçta biraz daha kendini zorlayabilir. Ve daha farklı bir skor ortaya çıkacaktır. En az 3.5 handikaplı burada Milwaukee Bucks'ın galibiyetini size öneriyorum. Taraf bahsi olarak Milwaukee Bucks'ın galibiyetini alabilirsiniz. En az 3.5 handikaplı. Tabii ki isteyen daha yüksek handikaplar da kullanabilir. Ama ben en düşüğünden veriyorum. En düşük orandan, mümkün olan en düşük handikaptan aldığınız zaman daha sağlam bir maç olmuş oluyor arkadaşlar. Oyuncu yüz baremlerine gelince Antetokounmpo burada 32 sayı üstünde atacaktır ve Zach LaVine 23 sayı üstünde atacaktır. Bu iki oyuncu takımlara liderlik yapıp takımlarını fazla sayılar atarak maçı kazandırmaya çalışacaklardır. İkinci ikilimiz ise Khris Middleton 21 sayı üstünde ve DeRozan 27 sayı üstünde. DeRozan eğer formda değilse, fazla sayı atamazsa zaten Chicago Bulls'un hiçbir şansı geriye kalmıyor. DeRozan'da da burada fazla sayı atmasını bekliyorum. Biraz daha üst performans olmasını bekliyorum. Böyle yaptığımız 3 maçtan sonra öne çıkartacağımız ikili şöyle olacak arkadaşlar. İlk olarak ilk maçımızda dediğim gibi Boston Brooklyn maçında 224 sayı üst alabilirsiniz ve Milwaukee Chicago Bulls maçında Milwaukee'nin 3.5 handikaplı en azından galibiyetini alabilirsiniz. İki yeşil takımın yer aldığı maçta Boston Brooklyn maçında özellikle üstü size öneriyorum. 224 üstünü taraf bahsi almak isteyenler dediğim gibi Brooklyn'e gidebilir yüksek orandan. Ama ben size üstü öne çıkartıyorum. Üst rahatlıkla gelecektir bu maçta, bu kapışmada. Milwaukee Chicago'da ise tabii ki 3.5 handikaplı Milwaukee kazanır. Bu maçı en az 3.5 handikaplı, isteyen daha yüksek handikaplara da gidebilir. Herkese bol şanslar arkadaşlar. Herkese başarılar, iyi kazançlar diliyorum. Bizi izlemeye, desteklemeye devam edin. Biz de sizin karşınızda olmaya devam edeceğiz ve yardımcı olmaya çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Hoşçakalın.